Evet, bakalım şuraya çıkabilecek miyiz? Zirve taşının olduğu yere geldi. Evet, daha fazla göl görüyorum. Yaşasın. Evet, yükselti 3212 metre. Yani muhteşem bir yerdeyim. Evet, yol aşağıda gördüğümüz o kırmızı kulübenin orada bitti aslında. Belli belirsiz bir yol vardı ama çok kötüydü. Yine de girdim. Uzundere'den 2 saatte ulaştım. Gökdere'ye kadar, Gökdere Mahallesi'ne kadar yol gayet iyiydi. Ondan sonra yani Gökdere'ye kadar otomobille gelinebilir ama ondan sonra altı yüksek araç şart. Zaten şu son kısımlarda altı yüksek araç artı 4 çeker olmak zorunda. Yola çıktım. Saat 11. Şu taraftan mı gitsem, o taraftan. Karşıya geçeyim bence. Evet, az kaldı gibi gözüküyor. 10 dakika oldu buraya ulaşalı. Yani yolun çoğunu kat ettim diye düşünüyorum. Burada olacağını zannediyordum. Zaten çok kısa bir sürede gelmişti. Bu sefer şu ileridedir diye düşünüyorum. Evet. Burasıymış.
Şu taraftan gelseydi daha kestirme olacaktı. Bir de şurada küçük bir tane daha olması lazım. Kaç dakikada geldim? 35 dakikada. Yerde koca koca da mantarlar. Şöyle ayağım yerine koyayım da büyüklüğüne bakın. Bayağı da büyükmüş. Evet. Yükselti 2939 metre. Kardan belli zaten. Evet. Bu da Çifte Göller'in ikincisi. Diğerinden küçük ama o kadar da küçük değil. Gerçekten yüksekten çok daha güzel gözüküyor. Her bir yükseltide daha güzel bir manzara sunuyor. Eğimin en fazla olduğu yerdeyim şu anda. Şu tepede de zirve gözüküyor. Belki oraya da geçerim. Şöyle yatay yatay gideyim de kendimi fazla zorlamayayım. 117. Şimdilik iyi. Zirveye yaklaştı. Evet, rüzgar da şiddetlendi. Bakalım diğer gölü görebilecek miyiz? Evet, bu da büyük göl. Evet, burası planımda yoktu. İki gölü görecektim sadece. Burayı da yukarıdan görmüş olduk. Evet, rüzgar ara ara çok şiddetli esiyor. Onun için rüzgarlarımı giydim. Terli terli üşütmeyelim.
Bir de şu zirveye çıkayım, yükseltisine bakayım. Sonra geri döneyim. Evet, bakalım şuraya çıkabilecek miyiz? Tehlikeliye benziyor. Evet, zirveye doğru çıkıyorum, az kaldı. 3 tane gölü daha görebiliyorum, hatta 4. Evet, taşların, zirve taşının olduğu yere geldi. Evet, daha fazla göl görüyorum. Yaşasın. İyi ki çıkmışım. 7 göllerin devamı Viranşehir Gölleri herhalde. İşte çadırla yürümek lazım. Bu rotayı takip et, aşağıdan devam et. Yükseltiye bakalım bir. 7 göllerde şu dağın diğer yamacında olması lazım. Şu iki dağ arasında bir tane daha göl vardı. Bunlar tahmin edersem Viranşehir Gölleri. Burada da var 6 tane, 6-7 tane göl var. Bunlar değil tabi. Evet, yükselti 3212 metre. Yani muhteşem bir yerdeyim. Aslında birisi bırakacak seni oraya. Çadırınla yola çıkacaksın. Birkaç kişi. Şurası zirve. Buradan aşağıya Viranşehir Gölleri. Ondan sonra seni bırakan kişi ileriden alacak. Güzel bir rota aslında. Artık inişe geçiyorum. Allah kaza bela vermeden inmemi nasip eder inşallah.
Evet, Çifte Göllere ulaştım. Küçüğüne ulaştım. Büyüğü de yanında zaten. Evet, Çifte Göllerin küçüğünün yanından yürüyorum. Hayvanların yaptığı bir yol var burada. Sabahleyin 8:40 gibi çıkmıştım Uzundere'den. 2 saat yol sürdü zaten. Şu anda saat 13:45. Balık da fark edemedim. Tabi bulanık olduğu için gözükmüyor. Buradan diğer göle akış var. Taşlarda böyle ilginç ilginç oyuklar oluşmuş. Birçok taşta gördüm. Koca mantarlar gördüm. Yeniliyor mu bilmiyorum. Şu taşlar da sanki deniz sahili gibi. Herhalde su fazla olduğu zaman oralar dolu oluyordu.
Lan hepiniz öküz müsünüz siz? Ah. Bulmuşsunuz güzel otları, temiz havayı. Ye yat. Nasıl olsa mide de yok. Sen de geviş getir. Tabii bunların sağma derdi de yok. Salıyorlar buraya. Ahırları da yok. Akşam vaktinde burada geçiriyorlar. Yağmurlu havada ne yapıyorsunuz siz? Evet, şu ırmağın olduğu yerden çıkmıştım. Bu taraftan döndüm. Dönüyorum daha doğrusu. Şu temiz havayı çekeyim. Oksijen az ama çok temiz bir hava var.